Aşı hem bireysel hem toplumsal koruma sağlıyor. Uzmanlara göre bireysel tedbirler ihmal edilse de vaka sayısında anormal bir artış görülmedi. Bunun en büyük nedeni on sekiz yaş üstü her dört kişiden üçünün aşı yaptırması.
Vaka sayılarımız bizim şu an ülkemiz adına söylemek gerekirse henüz istenilen bir düzeye düşmedi. Bir plato seyri söz konusu. Günden güne bizim aşılanma oranlarımız artıyor. Şunu net olarak söylemek gerekiyor. Eğer aşılamanın faydası olmasaydı bu vakaları iki üç kat daha fazla bir şekilde biz gözlemlemiş olacaktık. Bu da aşının reel bir faydasını bize yansıtan matematiksel bir değer.
Aşılar virüs yükü daha yüksek olan delta varyantının bulaştırıcılığını da azaltıyor.
Virüsün virülansı aşı olmayanlara göre çok çok düşük. Bu anlamda bu virüsü siz aşı olduktan sonraki süreç içerisinde almış olsanız dahi ciddi anlamda bir hastalık, ağır bir hastalık oluşturmuyor. Çok hafif şikayetlerle veya hiç şikayet olmadan siz aşının faydası sayesinde bu hastalığı atlatmış olabiliyorsunuz.
Aşı virüsün bulaşma riskini azaltsa da bireysel tedbirlere uyulması aşılananlar için de hayati öneme sahip.
Messenger R N A kökenli bir aşıyı örnek verelim. Bunun yüzde doksana yakın bir koruma gösterdiğini, hastalandırmadığını söyleyebiliriz. yüzde doksan demek on kişinin tekrar hastalanma riski olduğunu ifade edebilecek bir rakam. Bu anlamda özellikle yine bireysel kurallara uyma konusunda aşısızlar olduğu kadar aşılıların da bu süreç içerisinde kurallara uyma konusunda istikrar göstermesi gerekiyor.